Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kabak yemeği yapıyoruz. Bir tane soğan, 2 diş sarımsağı yağda güzelce soteliyoruz. Bir tane büyük patates, bir tane büyük kabak, kabuklarını soydum. Kabaklarınkini tam soymadım. Küp küp doğradım, iri küpler olacak şekilde. Sonra burada da 2 tane domates, bir tatlı kaşığı kadar salça ve tuz ve baharatlar var. Bu şekilde bayağı kavrulduktan sonra soğanımız, domatesimizi ilave ediyoruz. Şöyle domatesle de bir iki dakika kavrulsun. Domatesiniz yoksa domates sosu da ilave edebilirsiniz. Daha sonra bu sebzeleri de ilave edip hepsini güzelce kavuracağız. 3 tane de sivri biber var arkadaşlar. Bunları da domateslerin üzerine atıyoruz. Bu şekilde kavuralım. Bol sebzeli yemek yapıyoruz. Biraz kavrulduktan sonra salçamızı da ilave edelim. Tuz, toz biber, pul biber, karabiber. Baharatlar damak tadınıza göre değişebilir. Onu daha karıştıralım. Ve şimdi sebzelerimiz. Ve karıştır, karıştır, karıştır. Kapağını kapatalım ve kısık ateşte bir 10-15 dakika kavuralım. Bakınız arkadaşlar, sebzelerimiz biraz kavrulmaya başlamış. Bayağı azalmış, domatesler erimiş. Birazcık daha kavrulsun. Bir 10-15 dakikanın sonunda suyunu da ilave edeceğiz arkadaşlar. Kapağını kapatalım ki buharıyla pişsin. Ve gördüğünüz gibi güzelce kavruldu arkadaşlar. Üzerine çok dökmeyeceğim arkadaşlar. Bir su bardağı kadar bir su dökelim. Sıcak su döktüm arkadaşlar. Kaynar su döktüm. Bu şekilde. Bu su buna yeterli olacaktır. Şimdi bu güzelce pişsin. Kapağını da şu şekilde koyalım ki suyu çıksın.
Yemeğimiz pişti. Birazcık da dinlendirdim. Yanında bulgur pilavıyla ve daha önceki videomda olan hibiskuslu vişne suyuyla servis ediyorum. Afiyet olsun. Hoşça kalın.